كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Meal veriyorum. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizde kazandıklarınız yüzündendir. Bununla beraber Allah yine çoğunu affeder. Şimdi başımıza gelen belalar. Bunun sebebini Allah Celle Celaluhu Kur'an'da belirtiyor. Bizim kendi ellerimizle işlediğimiz günahlar nelerdir abicim? Herkesin aleni, utanmadan, sıkılmadan, sokak ortasında yaptığı günahlar, bizlerin Allah'tan çekinmeden, haşa Allah yokmuş gibi, Allah bizi görmüyormuş gibi arlanmadan, sıkılmadan yaptığımız günahlar sebebiyle Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki başınıza gelen belaların hepsi sizin kendi pis günahlarınız yüzünden. Kesinlikle ve kesinlikle sebep aramayın. Yok şu yüzden oldu, yok bu yüzden oldu, yok hükümetten oldu, yok muhalefetten oldu, yok amcamın yüzünden oldu, yok dayımın yüzünden oldu. Herkes kendini hesaba çeksin, herkes kendini hesaba çekecek. Yoksa sonumuz perişan. Bak Allah Celle Celaluhu ayetin sonunda yine Rahman sıfatıyla bize muamele edeceğini bildiriyor. Bunlarla beraber ne diyor? Allah yine çoğunu affeder. Allah Celle Celaluhu bize o rahmetiyle muamele etmese var ya, bakın içecek bir damla su hakkımız yok. Bak hakkımız diyorum. Hak etmiyoruz. Niye? Ya Allah Celle Celaluhu iki yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. iki yüz yirmi dört bin ve bunların en güzeli, en ama en güzeli bize gönderildi. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim bize gönderildi. Uyuyor muyuz? Kur'an'a uymuyoruz ama ayakta uyuyoruz. İbadet var mı? Yok. Namaz var mı? Yok. Oruç var mı? Yok. Zikir var mı? Yok. Sohbet var mı? Yok. Gerek yok abicim. Ne gerek var ya? Adam diyor ki yanarız çıkarız. Ne bu ya? Fırın mı? Ne bu? Ocak mı kardeşim? Cehennem bu, cehennem. Bütün dünyaya gelmiş, geçmiş, gelecek bütün insanların bak Hazreti Adem'den kıyamete kadar yaratılmış, yaratılan bütün insanların çektiği acıları, kederleri, sıkıntıları, parçalanmalar, yanmalar, yakılmaları toplasan bir cehennemliğin bir saniyelik azabı etmiyor. Yanarız çıkarız. Yanda çık bakalım. Nasıl yanacaksın? Nasıl çıkacaksın? He? Adam Allah yok diyor ya. Adam Allah yok diyor kardeşim. Allah gelsin kendini bana göstersin. Ben yine o Allah'a inanmam diyor.
Biz bu adamlarla aynı memlekette nefes alıyoruz. Bunların müsebbibi biziz abi. Namaza git eve gel. Namaza git eve gel. İnsanlar iyiliği emretmek yok. Kardeşim yapma yok. Kardeşim etme yok. Kim kafasına göre takılırsa takılsın. Allah belasını versin. Gebersin gitsin. Ondan sonra ateistler, deistler, dinsizler, kitapsızlar memleketi doldurdu. Herkes kusuru kendinde arasın. Bugün kimse kimsede kusur aramasın. Bugün ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle Allah bugün bizim belamızı veriyor. Ama bunlar daha zerre. Eski ümmetler gibi bizi komple helak etmeyecek. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua et. Ey Allah'ım benim ümmetimi eski ümmetler gibi toptan helak etme. Eski ümmetlerde böyle aleni günahla işlenen zaman Allah hepsini bak. Hepsini helak ediyordu. Komple bak bir kişi bırakmıyordu. Efendimizin duası sebebiyle bugün biz ayaktayız ama biz ne Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetini biliyoruz, ne o duanın kıymetini biliyoruz, ne de dinimizin kıymetini biliyoruz. Allah Celle Celaluhu diğer bir ayette buyuruyor. İyi dinleyin. Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuzikahum ba'dellezi amilu leallehum yerciun. Meal veriyorum. İnsanların ellerinin kazandığı şey sebebiyle karada ve denizlerde fesat çıktı. Allah da onların yaptığı şeylerin bazısını tattırır. Gerek ki onlar dönüversinler. Bizim ellerimizle işi bak. Başka bir ayette de Allah Celle Celaluhu aynı şeyi söylüyor. Ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle denizlerde ve karalarda fesat çıktı. Bu fesatın anlamı çok geniştir. Basit bir örnek vereyim. Denizde bir tane balık türü çıkmış. Fener balığı mı ne diyorlar? Demiri parçalıyor. Demiri. Demiri tutturuyor parçalıyor. Geçen gün haberlerde bir tane çocuk denize giriyor. Çocuğun parmağını kopartıyor götürüyor. Bu, bu ayetin karşılığıdır. Karalarda çıkan fesat ne abicim? Ayet inkarcıları meydanlarda. Hadis inkarcıları meydanlarda. He? Dinsizler, kitapsızlar meydanlarda. Sözde Müslümanlar yatıyor aşağı. Allah Celle Celaluhu bak ne diyor? Onların diyor yaptıkları bazı şeyin bazısını tattırır. Hafif tattırır Allah. Allah ne diyor ayetin sonunda? Gerek ki diyor onlar belki dönüverir. Belki diyor Allah Celle Celaluhu bunlar sebebiyle belki diyor tövbe ederler. Belki. Allah Celle Celaluhu bizim ne kadar bozuk olduğumuzu biliyor. Yine belki diyor bak. Belki diyor. Niye? Abi çok basit ya. Bu Allah Celle Celaluhu'nun bizi uyarmasıdır. Uyarıyorum diyor Allah. Dikkat edin diyor. Kendinize gelin diyor. Dininizi yaşayın. Peygamberinize sahip çıkın. Bugün peygambere küfür ediyorlar. İnkar ediyorlar. İran'ın Şia köpekleri, İran'ın Şia köpekleri Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Ayşe validemizin, Peygamber Efendimizin hanımının vefat yıl dönümünde parti yapıyorlar. Parti. Kanallarda program yapıyorlar. Kutlama programları. Çoluğa çocuğa mikrofon uzatıyorlar. Haşa Hazreti Ayşe annemizi küfür ettiriyorlar.
Biz ne yapıyoruz abi? Uyuyoruz abi. Sesimiz çıkmasın, gerek yok ya. Ses çıkarmaya gerek yok abicim. Nasıl ölüm yok. Kabir yok. Hesap yok. Mahşer yok. Sırat yok. Mizan yok. Allah bize hesabı çekmeyecek mi kardeşim ya? Ne gerek var? Ateistler ne diyor? Yok olacağız, gideceğiz. Biz nasıl yaşıyoruz? Ateistlerin dediği gibi yaşıyoruz biz. Birisi çıksın bana desin ki ne diyorsun sen ya desin. Hadi. Yok. Nerede abicim? Camiler nerede? Hani camiler? Her zaman söylüyorum. Her cami Ayasofya olmuş. Her cami. Bugün her cami Ayasofya abi. Bomboş. Müze. Bayramlarda doluyor. Cumalarda doluyor. He, Allah böyle ara sıra yokladığı zaman çok nadir o da. Ne oluyor abi? Gerek yok abi. İbadete gerek yok. Ne gerek var ya? İlla ki ölmemiz lazım. Allah bizi öldürecek ki o zaman aklımız başımıza gelecek. Ama iş işten geçecek. Allah bizi illa bunlarla mı imtihan etsin ya? Biz niye kaşınıyoruz abi? He? Biz niye camilere gitmiyoruz? Biz niye Allah'a ibadet etmiyoruz ya? Biz bugün neden bu haldeyiz? Ezan okunuyor. Niye kimse gelmiyor? Yok abi bak ben diyorum biz kaşınıyoruz. Hakikaten biz kaşınıyoruz. Ey Allah'ım bizi öldür ya. Biz yok, biz dönmeyeceğiz. Biz sana gelmeyeceğiz Allah'ım. Sabah namazı boş. Öğlen namazı boş. İkindi namazı boş. Akşam boş. Yatsı boş. Allah bizi helak mı edecek? Sonumuz ne halde? Çoluğumuz çocuğumuz var. Ölüm mü var, ahiret mi var? Tık yok. Bugün bizim derdimiz, fikrimiz, aklımız dünya olmuş. İnsan biraz ibret alır ya. Ya bugün Diyanet, imamlar ibret almıyorsa millet ne yapsın? Millete de hak veriyorum yani. Adam haftada bir kere camiye giriyor, cuma günü o da. Sen de oraya gelen adamı ayakta uyutuyorsun. Çiçek haftası, böcek haftası, Yeşilay haftası, on dokuz Mayıs, yirmi dokuz Ekim. Ee, adam abdest almayı bilmiyor. Cami, adam cumaya cenabet geliyor ya. Adam niye biliyor musun? Abdest almayı bilmiyor kardeşim. Adam abdestini eksik alıyor. Abdestini yarım alıyor. O alamadığı gusül abdestiyle cenabet cenabet camiye geliyor. Sen de kürsüden, hariçten gazel oku. İmamlar bize kızıyor sonra. Ne kızıyorsun kardeşim sen bize? Allah akıl fikir versin. Biz bugün, biz bugün Allah için işimizi gücümüzü terk edemiyorsak bize yazıklar olsun. Biz bugün dükkanımızı Allah için, sohbet için kapatamıyorsak bize yazıklar olsun. Bizim dükkan saatimizle namaz saati uymuyorsa bize yazıklar olsun. Allah bizi yerle bir etmiyorsa vallahi yatın kalkın şu Allah dostlarına, emzikli bebelere, yaşlı dedelere, ninelere dua edin. Bakın size acayip bir kıssa anlatacağım. Bu olay Pakistan'da yaşandı. Abdülvahhab Efendi var. Bizim tebliğ ve davet cemaatinin başlarından bir Allah dostu. Bilal diye biri var, tamam mı? Bilal diye birine davet veriyor. Bak Bilal diyor. Sen diyor işlerin en yoğun olduğu zamanda dükkanı kapatacaksın, millete davet vereceksin.
Tamam mı? Tamam. Biz olsak ne deriz abi? İş var babacım ya, sen ne diyorsun ya? Müşteri var, müşteri kaçar, iş var, para lazım. Değil mi? Tamam mı? Tamam. İkindi vakti. Yani namaz vakti değil, ikindi vakti o sıralar en işleri yoğun olduğu zaman büfe işletiyor, tamam mı? Yaşanmış bir olay bu. İkindi vakti kepengi indiriyor. Tek tek esnafları dolaşmaya başlıyor. Davet veriyor. Davet. Tek tek dolaşıyor. Ölüm var, ahiret var, kabir var arkadaşlar. Gelin camiye, gelin sohbete, gelin Allah'a. Bir tane sokak satıcısı. Böyle kızartma işi falan yapıyor. Böyle sigara böreği gibi bir şey kızartıyor, tamam mı? Ya diyor ben gelmem diyor bir yere, tamam mı? Benim ne işim var camide? Ben işim gücüm var diyor. O Bilal diyor ki ona, ben diyor elimi diyor bu kızgın yağ, kaynar yağ sokarsam diyor. Kaynar yağ biliyor, kızgın yağ biliyorsunuz. Onun içine sokarsam diyor geleceğim mi? Tamam diyor geleceğim. Var mı böyle bir delikanlı? Hangi dua okuyor? Bu duayı da inşallah bugün birkaç tekrar yapacağım. Size de ezberleteceğim. Ezberleyin. Bugünlerde okunacak dua. Adam o Bilal elini yağ sokuyor. Bismillahillezi la yedurru ma asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Bu dua okuyor kızgın yağın içinde. Çekmiyor ama elini ha. O karşısındaki esnaf çıkartıyor. Ne yapıyorsun diyor. Çek elini. Bakıyor. Tek bir tane bak. Tek bir tane kılı yanmıyor. Tek bir tane. İmkansız mı abi? Hazreti İbrahim'i ateşin içinde yakmayan Allah bunu yapamaz mı? Hazreti İbrahim'in bileğindeki ipler yandı. Bak bileğindeki ipler yandı. Tek bir tane kılı yanmadı. O Allah aynı Allah değil mi abi? Aynı Allah. Aynı Allah Bilal'in elini yakmadı. Ona ibret olsun diye, o esnafa ibret olsun diye onu elini yakmadan oradan yağdan çıkarttı. Dedi ki tamam geliyorum. Tamam dedi geliyorum. Nasıl oluyor bu iş abi? Yakin lazım. Sen işin en yoğun saatinde insanları Allah'a çağırmak için o kepengi kapatacaksın ki yoksa Allah senin dünyanı da ahiretini de berbat eder. O kepengi kapat kardeşim ya. Benim müşterim var, ben kapatamam. Benim işim var, ben kapatamam. Bu kafayla bizden adam olmaz. Size bununla alakalı bak Kur'an burada el basar yemin ederim. Biz o dükkanı, biz o kepengi sırf bir tane, iki tane işe yaramaz, işe yaramaz diyorum. Niye? Akşamın o saatten gelen adam işsiz güçsüz adamdır. Evde canı sıkılan gelen adamdır abi. Ben de esnaflık yaptım biliyorum. Akşamın sekizinde, sekiz buçuğunda çoluğu, çocuğu, hanımı, eşi, dostu alıyor. Geliyor bir saat hiçbir şey yapmadan dükkan içinde turlar çıkar gider. Bir şey de almaz. Bir saat esir eder. Sen de o beş para etmez müşteri için dükkanı kapatmıyorsun, namaza gitmiyorsun, sohbete gelmiyorsun. Ondan sonra Allah'ım benim işlerimi düzelt.
Allah seni yerin dibine batırmıyor da yat kalk dua et ya. Bizim derdimiz dünya. Bizim derdimiz para. Bizim derdimiz karı. Bizim derdimiz araba. Bizim derdimiz futbol. Aman karım kızar, aman karım küser, aman karım ağlar, aman çocuğum üzülür, aman para yetişmez, ama müşteri gelmezse ben nereden para kazanacağım ya? Senin rızkın, senin ruhun yaratılmadan dört bin sene önce yazıldı. O müşteri sana gelmese de, senin dükkana altı ay müşteri girmese de senin rızkın yazıldı. Ben bunu anlatamadım senelerce. Senelerdir bağırıyorum. Senelerdir adam dükkanı kapatmıyor arkadaş. Yok. Direniyor ya. Direniyor. Ayetlere karşı, hadislere karşı, bu yaşanan olan kıssalara karşı direniyor. Yok abi, ben bu dükkanı kapatmam. Müşteri kaçıramam. Müşterisiz olmaz. Para lazım baba, para lazım ya. Çocuklar ağlıyor, ev kira. Sahabiler karısını, çoluğunu, çocuğunu, tarlasını hepsini bıraktı. Allah bütün insanlığı onlara musahhar kıldı. Kim insanları razı etmek için Allah'ı darıltırsa Allah o kişinin nefretini insanların kalbine koyar. Kim Allah'ı razı etmek için insanları darıltırsa Allah o kişinin sevgisini insanların kalbine koyar. Sen Allah'ı razı et kardeşim. Sen bırak karıyı, çoluğu, çocuğu, müşteriyi ya. Müftünün, imamın karısını alacağım diye, kızını alacağım diye en ön safta namaz kılma. Tamam mı? Allah için namaz kıl. Biraz Allah için çalış. Allah için adım at ya. Yeter değil mi? He? Ne olmasını bekliyoruz ya? He? Bizim derdimiz ne ya? Lan biz Müslüman değil miyiz ya? Bak ilk ayetimiz neydi abi? Estağfirullah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler için yarattım. Ancak evlensinler, ancak çalışsınlar, ancak üresinler, ancak yesinler, içsinler diye değil. İbadet için yaratıldık. Bunların hepsi birer imtihan. Kadın imtihan, çocuk imtihan, iş imtihan, patron imtihan, araba imtihan. Bunlar bizim cennetteki ya da cehennemdeki, cehennemdeki yerimizi belirlemek için olan araçlar ve amaçlar. Bizim yaratılış maksadımız Allah'a kulluk. İkinci ayette ne okuduk? Estağfirullah, bismillah. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü ve hayatı yarattık. Bakalım hanginiz daha iyi işler yapacak? Bu ayeti alıp ters anlıyor. Daha çok çalışayım, ikinci dükkanı açayım, üçüncü daireyi alayım, dördüncü arabayı alayım, ikinci karıyı alayım, evin her yerini çoluk çocuk doldurayım. He? İbadet? Yok abi, gerek yok. Gerek yok babacım ya. Ateistler ne güzel diyor değil mi? Öleceğiz, bitecek. Öleceğiz, sonrası yok baba. İşte takıl ya kafana göre, sıkıntı yok. Allah sonumuzu hayretsin.